Button Fire. Güzel kör kalktı burada. Button Fire düştükten sonra Flash'la birlikte Cankut bir peek daha alıyor. İyi de hoşlandı o Flash ama Jax'i de yakın mesafede MP9 ile avlıyor Cankut. Bir de smoke arkasından skor, bir de rush atacak Cankut. Harika bir B savunması daha.
Infoyu aldı ve Quality pozisyonu değiştirecek. Cankut düştü. Kenshin'in site'de olduğu biliniyor. Şu anda Quality'de çok iyi bir çapraz atış içerisindeler. Ve bu aşamada 1'e 2 pozisyon site'de birebir Jax. Rakibinde AWP var. Atılan bir tane flash etki etmedi. Kenshin oldukça dikkatsiz bu açıya karşı ve Jax kazanabilir gibi. 20 saniye rakibini gördü. Headshot angle. Fola bombası yok.
Plant'i gerçekleştireceğini anlayınca rakibin üzerine ilerliyor. Jax sadece 9 canlı. Tek bir mermi yetebilir Fola'nın göndereceği. Çok temkinli iki tarafta. Fola eğilerek ilerliyor. Fola kaçırdı. Jax 9 canlı. Bu roundu kazandırıyor. Free Fire geldi. Calyx bulunamadı. Devamda oraya bakan ikinci isim var ama Calyx iki skor birden yakalıyor. Hala 11 mermisi var. Pozisyonu korumaya devam ediyor. Şimdi bir yanıcı bıraktı. Yanıcının üzerinden ilerlemek isterken Rin de düştü. 8 canlı Calyx'ten çok iyi bir V savunması.
<laughs> Çok iyi de bir flash desteği aldı ve çıktı bu pozisyondan. Mugi bu arada Imor'u yakalamış durumda. C4 B'de Calyx bir de ortada. Mugi'yi yakaladı. Bu bir ace mi Calyx adına ve maçın ilk ace'i geldi Calyx. Ronaldo Imor bir kill almak üzere sanki. Çünkü hiç rahatsız edilmedi Imor bu pozisyonda ve rahatlıkla geri çekiliyor. Bir de boost denenecek. Bir kill daha mı var?
Ya
Harika bir hız.
vurmaya devam ediyor. Az canlı bir Colors. Onu da vurdu Imor. Toplamda 3 skor. 3'ü de Imor'da. Ace'e çok yakın. Son 20 ama bu sefer o plant alınabilecek gibi görünüyor. Şöyle bir denemek istedi Xfl0ud.
<laughs> Oh!
Yakındaki Xfloud'dan 2 skor. Ve 1v1 durumda. Quality 53 canlı ve flash ile birlikte pozisyonunu güncellemek isteyecek.
X-Flood.
Xfl0ud zaman akıyor. Burada kullanılan bir tane daha bomba var ve Xfl0ud 1'e 4'te kazandı bu roundu.
X-Flood.